Aa, Hello Neighbor, ne oldu sana böyle? Aa, çok üzgün gözüküyorsun Hello Neighbor. Aa, çocuklar koşun. Hello Neighbor çok üzgün. Çocuklar, çocuklar beni dinleyin. Hello Neighbor çok üzgün. Gidip ona bakalım, koşun. Hello Neighbor, ne oldu sana böyle? Hello Neighbor ı-ı, istemiyor. Acaba ne yapabiliriz? Çocuklar gelin beni takip edin. Gelin gelin, Hello Neighbor çok üzgün. Gelin böyle bakalım. Aa, kızdırma Hello Neighbor'ı. Gel Yiğit, hadi gel. Hadi bakalım, gelin bakalım. Bir dakika bir dakika, bir şey söyleyeceğim şimdi size. Hello Neighbor çok üzgün. Biz de ona sürpriz bir doğum günü yapalım. Ne dersiniz? Tamam o zaman. Sürpriz doğum günü yapacağız arkadaşlar. Çocuklar, Hello Neighbor için pasta hazırladık biz. Hadi çocuklar içeri gidelim, Hello Neighbor'a sürpriz. Hadi bakalım. Gelin gelin gelin. Hop. Şöyle koyalım. Gelin mumları yakalım. Hello Neighbor'ı çağıracağız. Hadi. Hadi bakalım Hello Neighbor, senin için bir sürprizimiz var. Gel bakalım. Gel böyle. Üzülme üzülme, gel. Otur bakalım şuraya. Gel gel otur bakalım. Doğum günün kutlu olsun Hello Neighbor. İyi ki doğdun. Hadi bakalım mumları yakalım. İyi ki doğdun Hello Neighbor. İyi ki doğdun Hello Neighbor. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Hello Neighbor. Hadi bakalım çocuklar. Hello Neighbor'ın doğum günü için mumları üflüyoruz. Aa, kızdı kızdı kızdı. Yok yok yok. Bir dakika bir dakika. Yok tamam, yine yakacağız. Üflemeyin. Çocuklar bir dakika. Ah, mumları üflediğiniz için kızdı. Yine yakalım. Tamam yine yakalım. Hello Neighbor kızma kızma. Yine yakalım. Hello Neighbor. Şimdi sende sıra. Al bakalım senin için. Sonra da mumları üfleyebilirsin Hello Neighbor. Üfle bakalım. Aa, alkış. Mutlu yıllar.